'Cause you got me holding, holding.
Kura Irmağı'nın iki yakasına kurulmuş Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten merhabalar.
'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon.
Bu videomuzda sizi 5. yüzyılda yapılmış Narikala Kalesi'ne ve 20 metre yüksekliğinde Gürcülerin anası olarak hikayelendirilmiş Kartlis Deda heykelinin bulunduğu Sololaki Tepesi'ne götürüyoruz.
Pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
Oh. Go ahead, jot that thing down to the floor. I've been on the road so long, forgot I had a home. I'm out in Miami, it's celebrity galore. I got what I need, but I always want more. Always going up, that's why they call me Noah North. But you could call me Norte. In that 911, pull off in a Porsche. I ain't never losing sleep on what these horses say. Just get my good side, make sure that shit 4K, yeah.
Tiflis'te Narikala Kalesi'ndeyiz.
Yeah, I been slipping L's like Doberman.
Buradan Tiflis'in görüntüsü gerçekten mükemmel.
You could get a free I'm walking in with a bag like I'm in the NBA.
Önce buraya çıkmakta fayda var.
Feel like I'm always vacationing like I'm Chevy Chase. Before these shorties come upstairs, I need an NDA. I swear my life getting crazy, gon' bust off any day, yeah. Hey, gon' bust off any day.
Arkadaşın ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama çok yüksek bir yerde böyle hareketler yapıyor.
ლიზა, მეორე მხარეს ზევით.
Gelmiyor mu? <laughs> Burada çok güzel görüntü var ama.
ელე დაბლოკეთ და იმას ფენი.
Şu karşıda gördüğünüz teleferik aşağıdan Narikala Kalesi'nin tepesine kadar getiriyor.
Yes, hey, yeah. I never had to tell a lie to get a bitch, yeah.
Narikala Kalesi'nin içerisindeki Ortodoks Saint Nicholas Kilisesi.
That's why they call me Noah North. I'm out in Miami, it's celebrity galore. I got what I need, but I always want more. Always going up, that's why they call me Noah North. Always going up, that's why they call me Noah North. Yeah, go ahead, run that shit back.
And I've been chilling, watching the ocean with you.
Yine tırmanmaca, yine tırmanmaca.
Evet.
<laughs>
But not us.
Dağ taş demeden tırmanıyoruz.
Kicking it, kissed by the sun. Could be soaked
Ama müthiş görsel var.
I know she got the good vibes when
Narikala Kalesi'nden Tiflis manzarası.
The zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up.
Arkadaş birilerinin çektiğini görünce gaza geldi daha fazla. Bir şeyler yapıyor. İlginç.
Narikala küçük kale anlamına geliyor. Buranın uzun dönem ana savunma hattı bu kale olmuş. Tiflis manzarasını kuş bakışı seyretmek için en doğru yerlerden birisi burası. Kaleye ve Kartlis Deda heykelinin bulunduğu Sololaki tepesine dilerseniz teleferik ile de çıkabilir, Tiflis manzarasını izleyebilirsiniz.
And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when
Tiflis fotoğrafı için harika bir yer burası. Narikala Kalesi'nden yürüyerek işte bu alana gelebiliyorsunuz. Adamımı buldum. İşte bu.
Kentin sembolü anıtsal heykel Kartlis Deda, Tiflis'in kuruluşunun 1500. yılında Sololaki tepesine konuşlandırılmış. 20 metre yüksekliğindeki heykelin bir elinde şarap kasesi, diğerinde devasa bir kılıç var. Anlamıysa bize dost olarak gelene şarabımızı sunarız, düşman olarak gelense kılıcımızın tadına bakar demekmiş. Gürcüler bu hikayeyi anlatırken ülkeye gelen düşmanları savaşın beklediğini, dostların ise şarap ve hoş muhabbet ile karşılanacağını söylüyor. Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.